Herkese merhaba. Ben Yasin Kesen. Bugün 14 Nisan Salı. Almanya'da tek bir gündem var. Koronavirüs tedbirleri ne zaman kaldırılacak ve ne zaman normal hayata geri dönebileceğiz? Alman Ulusal Bilimler Akademisi Leopoldina bununla ilgili hazırladığı yol haritasını dün yayınladı. Hükümete de gönderdi. Zaten Başbakan Angela Merkel de bu raporu dikkate alacağını ifade etmişti. Peki Leopoldina ne? 1652'de Sachsen-Anhalt eyaletinin Halle şehrinde kurulmuş bir bilimsel kurum. Dünyanın kesintisiz olarak çalışmalarını yürüten en eski bilimsel kurumu bu Leopoldina. 1400 üyesi var ve her alandan bilim insanlarının bu kurumda katkısı var. Malumunuz Almanya'da sürprizlere yer yok ve hükümet bilim kurullarının hazırladığı raporları, tavsiyeleri ciddi şekilde dikkate alıyor. Buna örnek olarak da 2012'de Robert Koch Institute tarafından hazırlanan varsayımsal bir salgın senaryosuna dair raporu hatırlatabilirim size. Robert Koch Institute da 1891'de kurulmuş bir başka köklü kurum. Bulaşıcı hastalıklarla mücadele ediyor özellikle. Evet, Leopoldina dün raporunu internetten yayınladı. Hükümete de gönderdi. Ve ardından da hemen yankıları gelmeye başladı. Ardından da kurumun başkanı Profesör Gerald Haug canlı yayınlara çıktı, soruları cevapladı. Eyalet başbakanlarından peşi peşine övgüler aldı ve federal bakanlardan da bazıları hemen 19 sayfalık raporla ilgili olumlu görüş belirtti. Elbette bu raporda yazılanlar aynen uygulamaya geçecek değil. Zaten kurum da bunu kendisi söylüyor. Bizimki sadece bir tavsiye diyor. Asıl kararı hükümetler verecek. Eyalet başbakanları yarın yapacakları toplantıda yol haritasını ne şekilde uygulayacaklarını karara bağlayacak. Peki bu yol haritasında neler var? Birlikte bir bakalım. Tabii bundan önce hala YouTube kanalıma abone olmadıysanız lütfen şimdi hemen abone oluyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz. İzledikten sonra ya da şimdi hemen bir tane de yorum bırakıyorsunuz. Dostlarınızla videoyu paylaşmayı da unutmuyorsunuz. Evet, Leopoldina'nın raporuna kimlerin katkısı var? Ekonomistler, sosyologlar, etik uzmanları, hukukçular ve ilgili olabilecek diğer uzman bilim adamlarının bu raporda katkısı var. Ve raporun son haline bir video konferans toplantısıyla ulaşıldı. Şimdi de 19 sayfalık bu raporda dikkat çekici neler var onlara bakalım. Okullar ne zaman açılacak? Mağazalar, alışveriş merkezleri, restoranlar ne zaman açılacak? İnsanlar ne zaman tekrar seyahatlerine başlayabilecek iş ya da özel maksatlarla? Yani eski normal hayatımıza ne zaman geri dönebileceğiz? Hepimizin merak ettiği şey bu. Evet, rapor ilk olarak okulların hemen açılmasını tavsiye ediyor. Ama hangilerinin? İlk etapta ilkokulun hemen başlamasını istiyor rapor. Bir de geçiş sınıflarının hemen başlamasını istiyor. Ayrıca Sekundarstufe dediğimiz ortaokulda da birinci sınıfların başlamasını istiyor. Bunun yanı sıra Vorschule yani kindergarten'dan ilkokula başlama aşamasındaki çocukların da hemen başlaması isteniyor. Ayrıca kimlerin başlaması isteniyor? Son sınıfların başlaması isteniyor. Peki ya sınavlar? Sınavların aksatılmadan yapılmaya devam etmesi isteniyor. Peki diğer sınıflar ne olacak? Evet, büyük sınıflar ve arada kalan diğer sınıfların ise online olarak derslere başlaması tavsiye ediliyor. Özellikle matematik, Almanca ve İngilizce derslerinin mutlak surette yürütülmesinden yana bu raporun görüşü. Ya üniversiteler? Evet, üniversitelerin yaz dönemini tamamen online olarak tamamlaması tavsiye ediliyor. Peki ama bu okullarda dersler ne şekilde olacak? Evet, küçük çocuklar için sınıflardaki mevcudun 5 kişiyi geçmemesi özellikle ifade ediliyor. Çünkü bu çocukların hijyenle alakalı hassasiyetleri olmayabilir. Diğer sınıflardaki mevcudun ise 15 kişiyi geçmemesi tavsiye ediliyor. Yani sınıflarda bir seyrekleştirme söz konusu olacak. Peki bu nasıl olacak? Bazı sınıflar henüz başlayamayacağı için onların sınıflarına bu hemen başlaması tavsiye edilen öğrenciler yerleştirilecek. Belki de bazı okullarda sabahçı, öğlenci gibi vardiyalı bir sisteme geçilecek. Bunların ayrıntıları her okulun, her eyaletin altyapısıyla ilgili bir mesele. Derslerin nasıl yapılacağı ile ilgili diğer tavsiye ise maske. Bütün öğrencilerin mutlaka maske takması isteniyor. Diğer bir husus ise öğrencilerin eş zamanlı olarak teneffüse çıkmaması konusu. Her sınıfın ayrı bir teneffüs saati olmalı. Yoksa bütün sosyal mesafe kuralları alt üst olabilir doğal olarak. Peki ya kindergartenlar yani kreşler ne olacak? O çağdaki çocuklar ne olacak? Zorunlu durumda bulunan ailelerin çocuklarının kindergarten'a kabulü sağlanacak. Fakat diğer çocukların hijyen kurallarına dikkat edemeyecekleri endişesiyle başlamasını tavsiye etmiyor kurum. Gelelim iş dünyasına. Mağazalar ve alışveriş merkezlerinin de kademeli olarak açılması tavsiye ediliyor. Fakat bir takım değişikliklerle birlikte. Yani şu anda marketlerin bir kısmında uygulanan sınırlı sayıda müşterinin içeriye alınması ve mesafe uygulaması ile. Marketlerde, mağazalarda, alışveriş merkezlerinde ise maskenin yine zorunlu tutulmasını tavsiye ediyor kurum. Maske diye geçiyor ama bu sadece medikal maskeden ibaret değil. Atkı, kaşkol, şal bunların da maske olarak kullanılabilmesini kabul ediyor uzmanlar. Ağzı ve burnu kapatması şartıyla. Maske ile ilgili kurum şunu da söylüyor. Her birey mutlaka yanında, çantasında, cebinde mutlaka artık maske taşır hale gelmeli. Bunu bir alışkanlık edinmeli diyor. Evet, diğer iş ortamlarında ne olacak? Ofislerde, bürolarda, fabrikalarda ya da diğer iş ortamlarında ne şekilde çalışma yapılacak? Kurumun tavsiyesine göre buralardaki çalışma ortamlarında sosyal mesafenin ayarlanması şartı var. Yani çalışanlar arasında en az 2 metre mesafe bırakılmalı. Eğer bunu sağlayamıyorsa bir kurum, o zaman vardiyalı çalışması tavsiye ediliyor. Eğer bunu da sağlayamıyorsa kurum, o zaman çalışmaların başlamasına izin verilmemeli diyor. Evet, seyahatler konusu. Trenler, otobüsler, tramvaylar, S-Bahn'lar, şehirler arası trenler, bunlar nasıl olacak? Bunlarla da ilgili tavsiyesi var kurumun. Trenlerde ve otobüslerde birer koltuk boşluk bırakmayı tavsiye ediyor kurum. Özellikle Deutsche Bahn'ın bilet satış sitesindeki uygulamanın bile hemen değiştirilmesini istiyor. Bilet rezervasyonlarının, yani koltuk seçiminin zorunlu hale gelmesini ve koltuk atlamalarını da sistemin otomatik olarak yapmasını tavsiye ediyor. Bir de toplu taşıma araçlarına, yani tren, otobüs, tramvay, bunların hepsine vatandaşların maske ile binmesinin zorunlu hale getirilmesini tavsiye ediyor kurum. Peki ya etkinlikler, konserler, spor aktiviteleri, bunlar ne olacak? Sosyal mesafenin ayarlanabileceği etkinliklere izin verilebileceğini söylüyor kurum. Yani sinemalarda, tiyatrolarda, küçük çaplı konserlerde ya da küçük çaplı spor etkinliklerinde, maçlarda 2'şer metre mesafe kuralına uyulduğu sürece izin verilebileceğini söylüyor kurum. Fakat kitlesel seyircisi bulunan futbol maçlarının, büyük konserlerin hemen başlamaması gerektiğini söylüyor kurum. Hatta herhangi bir aşı geliştirilmeden veya piyasaya sunulmadan bu organizasyonlara başlamanın çok tehlikeli olacağını söylüyor. Kurumun ekonomiyle ilgili de Maliye Bakanı'nı özellikle kızdıracak bir takım tavsiyeleri var. Vergi indirimi talep ediyor kurum. Ekonomiye bir can suyu verilmesi için işletmelerin de çalışanların da üzerindeki vergi yükünün bir süre için düşürülmesini tavsiye ediyor. Bilhassa çalışanların maaşlarından kesilen dayanışma vergisi adlı verginin ya kaldırılması ya da düşürülmesi isteniyor. Dikkat ettiyseniz maske konusunda defalarca tekrar eden tavsiyeleri var kurumun. Ve bunlarla ilgili de sonunda şunu diyor. Milyonlarca maskeden bahsetmiyoruz. Milyarlarca maske tedarik etmenin yoluna bakmalı hükümet diyor. Ama bu konuda ben çok endişe edecek bir husus olduğunu sanmıyorum. Çünkü zaten geçen hafta Almanya Çin'den 48 milyon maske getirdi. Ayrıca bugün de BASF şirketi 100 milyon maske bağışladı devlete. Bunun yanı sıra bazı otomobil fabrikalarında da maske üretimi zaten başladı. İkinci bir enfeksiyon dalgası yaşanmaması için 2 metrelik sosyal mesafenin sağlanamayacağı tüm ortamlarda maskenin zorunlu tutulması tavsiye ediliyor. Bir tavsiyesi daha var Leopoldina'nın. O da cep telefonu verilerinin, yani Robert Koch Institute tarafından geçen hafta çıkarılan uygulama ile verilerin toplanması. Buna insanlar gönüllü olarak karar veriyor. Güney Kore bu uygulamayı yaptı ve salgını hızla durdurmayı başardı. Tabii ki kurum şunu da not düşüyor.
Toplanan veriler 4 hafta sonra mutlak surette silinmeli. Evet, Robert Koch Institute da bugün bir açıklama yaptı. Enstitüye göre şu anda Almanya'da enfekte olanların sayısı nispeten yüksek bir seviyede dengelendi. Henüz durmadı ama yayılma hızı yavaşlamış oldu. Rakamların da henüz düştüğü söylenemez. Kurumun tespitlerine göre şu anda enfekte olan her bir kişi 1,2 kişiyi daha enfekte ediyor. Bu daha önce daha yüksek rakamlardaydı. Fakat kurumun hedefi bunu birin altına düşürmek. Ancak bu şekilde salgını sonlandırmak mümkün olabilecek. Mevcut durumu itibariyle Almanya'nın sağlık sisteminde herhangi bir sorun gözükmüyor. Hastanelerde yeterince yer mevcut, yoğun bakım ünitelerinde yeterince kapasite var, solunum cihazı ise zaten yeterince var. Bir yandan da kapasite artırımı ve yeni cihaz üretimi ya da satın alması devam ediyor. Olumlu haberler de veriyor kurum. Şu anda toplam vaka sayısının yarısından fazlasının sağlığına tekrar kavuştuğunu ifade ediyor. Robert Koch Institute, Leopoldina'nın aksine okullarla ilgili başka bir görüş sunuyor. Enstitü, küçük çocukların hemen başlamamasından yana. Öncelikle büyük sınıflar yani liseler başlamalı diyor kurum. Tabii ki nihai kararı eyalet başbakanları verecek. Yarın 15 Nisan Çarşamba günü yapacakları toplantıda.